Dün Selçuk Bayraktar Candaş Tolga Işık'ın programına çıktı. O da Candaş da lafı dolandırmadan Erdoğan yerine sizi hazırlıyorlar. Gelecekte siyasete girme planınız var mı diye sormuş. Selçuk Bayraktar da demiş ki bu söylediğiniz tevatürden, dedikodudan ibaret. Gördüm, haber falan da yaptılar. Uluslararası ilişkiler düzeyindeki siyasete hep ilgim oldu. Uluslararası ilişkilerle ilgili kaynakları sıkı takip ettim. Ancak benim böyle bir planım yok. Ama bu yolda sonuna kadar mücadele etme planım var diye demiş. Yani ya kardeşim işimi yapıyorum. Lütfen bir şey yapmayın demiş yani. Şahan Gökbakar Instagram'da sıkılmış, açmış. Sonra bana sorun. Öyle bir şey var ya, evde oturuyorsun, sıkılıyorsun, yapacak bir şey yok. Selin zaten yemekleri yapmış. Orada işte güzel ekmeği pişirmiş. Şey olmuş, ne yapayım? Dur abi bir bir inter nedir denir ona, işte bir izleyicilerimizle bir şey yapalım. Birisi demiş ki milletvekili olmayı düşünüyor musun? Milletin sevdiği bir evladı olmak istiyorum demiş. İnteraktiviteyi böyle sağlamış yani. Gelelim dünyada ne konuşuluyor da. Amerikan Meclisi'nde yepyeni bir şey başladı. Cumhuriyetçiler e, senatoda çoğunluğu sağladılar. Temsilciler Meclisi'nde. Ve de başkan seçmeye çalıştılar ama aralarında anlaşıp seçemediler. E, ve de bin dokuz yüz yirmi üçten beri ilk kez seçememişler. İlginç de anlar vardı. Alexandria Ocasio-Cortez birisiyle tartışıyordu falan. Baktım şöyle bir ne oluyor ne bitiyor diye. Ama asıl görüntü e, Bolsonaro'dan geldi. Yani kaçan. Brezilya'da hani ya kardeşim bu kesinlikle iktidar devretmez. Seçime bir şeyler yaparlar. Seçimi kazansalar bile vermez denilen o Bolsonaro gördüğünüz gibi bir tane fast food restoranında şey yerken görülmüş. Tavuk. Koruma var mı etrafında? Vardır herhalde etrafında bir koruma moruma da. Nereden nereye? Bu arada Lula da açıklama yapmış. Adamlar her şeyi boşaltmışlar diyor. Ne milli eğitimde ne sağlık sigortalarında bütün paraları kaçırmışlar. Harcamışlar. Tam takır bir e, kasayla başlıyoruz demiş. Putin sinema salonlarında Ukrayna Savaşı ile ilgili belgeseller göstermesini emretmiş. Ama bu haber değil. Putin'le ilgili ilginç bir haber gördüm. Şimdi mesela Putin'in çeşitli halka karıştığı yerler var. Bakıyorsunuz ya da mesela geçen gün verdik ya işte askerlerle kadeh kaldırmış. Fabrikanın açılışına gitmiş. Bilmem nereye gitmiş. Şunu fark etmişler. Nereye giderse gitsin hep etrafında aynı isimler var. Yani bir kadın mesela sarışın bir kadın var bir yerde asker kıyafetinde. Öbür tarafta işte oradaki vatandaş <laughs> kıyafetinde orada. Meğerse kaskla geziyormuş adam. Çok komik değil mi yani? Ya izleyicisiyle gezeni görmüştüm ama kastıyla gezeni görmemiştim yani şey kastıyla.
Neydi? Cüneyt abi adaylığını açıkla iki bin yirmi üç Cumhurbaşkanlığı. Yok ya biz de abi biz parti kur aday ol işte. Gazetecilik yapıyoruz. En büyük işimiz iki bin yirmi üçe gümbür gümbür geliyoruz. Nasıl geliyoruz? Gazeteci olarak geliyoruz. Yoksa şey olarak öyle bir politik hırsımız yok zaten. Yani dizi oyunculuğundan milletvekilliğine kadar pek çok teklif almışlığımız da var. Anılarımda yazıyorum. elli yıl sonra yayınlayacağım. yüz yıllık yalnızlık. Orijinal bir isim olsun dedim. Neyse. Yani adamlar düşünsene sinemaya gidiyorsun ve de Ukrayna belgeselleri gösteriliyor. Ya bu şuna benziyor. Dur abi şu Halk T V'yi açayım da Ayşenur Aslan'ı izleyeyim. Aa, Datça'nın tanıtımı. <laughs> Kaç defa dedim. Kaç kez daha diyeceğim. Diyorum ki Ebu Bekir Bey, bak ceza verme demiyorum. Zaten desem de veriyorsun. <laughs> Veriyorsunuz. Ama kardeşim şu ya belgesel üzerine işe giriyoruz. Belgeselcilik yapacağız. Yani anlatamıyorum yurt dışında. Yatırımcı geliyor diyorum ki ya biz diyorum belgeseli çok seven bir milletiz. Kime ceza versek belgesel seyrettiririz diyorum. <laughs> Nasıl yani diyor. Bari güzel belgeseller ya. Bu işi yapan insanlar da var yani hani. Güzel belgeseller satın alın. RTÜK'ün kocaman bir devasa bütçesi var. Şimdi Ayşenur Aslan yok. Tamam peki. Yani zaten yani hani biraz önceki yine kuyu <laughs> kurt kuzuyu yemeye karar verdiyse o yani mimikten verilmez şeyden verilir. Ama ya bari iyi bir şey verin de iyi bir şey seyrettirilsin ya. Kenan yaz dilekçeyi. Ya Cüneyt diyor senin canını sıkmışlar diyor. Dertli duruyorsun diyor. Dertli değil abi diyorum, hepimiz kafayı yemiş durumdayız. Uçmuş durumda herkesin kafalar bin beş yüz. Avengers'ın yıldızı var biliyorsunuz. Jeremy Renner. Adam kar küreme makinesinin altında kalmış. Ya Atlanta'nın dördüncü sezonunu seyrettim dün. Atlanta'yı biliyor musunuz? Atlanta yani Amerikalıların çektiği gibi dizisi diyelim yani. Dördüncü sezonu bitirdim. on bölüm. Müthiş, müthiş, müthiş. Yaratıcılık müthiş. Yani bölümlerdeki cool'luk şey hani işte ben bu mizahın hastasıyım. Hani diyorum ya, ya Gülse Birsel yanlış bir şey yapmıyor. Dört dörtlük kendisini daha önce yaptıklarının aynısını yapıyor. Biz değiştik ama yani artık biz böyle hani gibiyle şey yapıyoruz. İşte Hasan Cankaya'ya gülüyoruz. Doğu'yu şey yapıyoruz. Yani işte ne bileyim Baturay hoşumuza gidiyor. İşte dizi deyince ya Atlanta çok hoş diyoruz. Bir bölüm yapmışlar.
Ee, efendim başına demişler ki ya bu işte ne doğrulandı ne doğrulanmadı. Spoiler veriyorum. Ee, Disney'in başına güya bir tane siyahi bir adam geçmiş. Yani bu Atlanta dizisi e, Atlanta'da geçmeye başladı ama bir kısmı Avrupa'ya gitti. Sonra başka yerlere gitti falan. Bu adamı biliyorsunuz, Donald Glover. This is America diye bir klip yapmıştı. Müthiş bir klipti. Çok yaratıcı bir adam. Kendisi yazıyor, oynuyor. Aynı zamanda rapçi. Bu üç tane Atlanta'da işte birisi rapçi, yeğeni bizdeki gibi menajeri, o da bir tane deli arkadaşları var falan. Bunların maceraları ama asıl mesele ırkçılık. Yani Amerikan ırkçılığını ele alıyor. Velhasıl sekizinci bölümde herhalde çok güzel bir böyle twist yapmışlar. Spoiler veriyorum ama vereyim, nasıl olsa izlemeyeceksiniz. Çünkü, çünkü bizde ırkçılık çok, bizde yani bu düzeyde bir ırkçılık yok yani. Siyahi insanlara gel bir sarılayım dersin. Ne kadar omuzlarda şey yaparsın ama Amerika'da çok bunu yaşıyorsun ve bu adamlar da bunda çok ince bir şekilde dalga geçiyorlar. Ee, ve de şunu yapıyorlar. Güya Disney'de işte bin dokuz yüz ellili yıllarda bir tane siyahi bir çizir, çizer geliyor ve de o çizer yanlışlıkla yönetim kurulu tarafından C E O seçiliyor. Ve de o C E O seçildiği zaman işte Mickey Mouse'daki bir tane neydi? Doofy. Doofy diye bir şey vardı. Köpek Doofy miydi? Hatta bak mavi birkaç yıl önce filmi vardı, dizisi. Onu şey yapıyor. Ee, ve de o şeyin başkanı oluyor. Ee, Goofy, Goofy, Goofy. Disney'in başkanı oluyor ve Goofy'yi <laughs> siyahi bir şey olarak konumlandırıyor çizgi filmlerde. Ee, ve de işte nasıl bir şeyi anlatıyor. Tabii yalan dolan. Bunun benzerini sanırım kim yapmıştı? Bizim bir sanatçımız yapmıştı. Neydi? Ay Allah'ım. Çağdaş sanatçımız Erzincan'da Hasan Çalışlar'ın çok güzel evini Kutlu Ataman, Kutlu Ataman'ın böyle bir belgeseli vardı yıllar önce. Ee, efendim güya bir köyde caminin minaresi füzeymiş. Günün birinde işte füzeye binmiş köylüler hep beraber gitmişler uzaya. <laughs> Şimdi saçma sapan bir şey değil mi baktığınızda? Fakat bunu şöyle bir şey yapmış işte Nilüfer Göl'e demeç veriyor. Başka bir bilim insanı. Evet ya o camideki çalışmalar çok uzun gizlendi bilmem ne oldu. Evet işte şu rotaları buydu bilmem ne şey. <laughs> Böyle olunca bir tereddütte düşünüyorsun. Ulan böyle bir şey olabilir mi yani <laughs> hani acaba? Bu tarihin deconstruction deniyor herhalde değil mi? Yani bazı tarihi şeyleri bozup yapılan işleri çok seviyorum ben. Mesela neydi? Ee, işte İkinci Dünya Savaşı'nı Naziler kazansaydı ne olurdu? Değil mi? Mesela işte Handmaid's Tale'de şimdiki Afganistan'ı anlatmak yerine adamlar efendim İkinci Dünya Savaşı'nın sonrasında yeni bir ülke kurulsaydı Amerika'dan, Kanada'dan kopup ve burada da ırkçı bir şeyle kurulsaydı nasıl bir hayat olurdu?
İşte şey gibi yani. Ya olması çok zor şeyler gibi düşün yani. Ya böyle olsa ne olur mesela, ne bileyim. <laughs> Espri yapacağım ama <laughs> yapayım mı? İşte mesela altılı masa kazansa <laughs> ne olur? <laughs> Nasıl bir ülkede yaşarız? Hayal etmesi zor abi. Öyle bir yani hani şimdi bir hayalini kursana, altılı masa kazanmış. Hayalini kur diyorum bak. Kazanmış demiyorum. Kazansa hayali nasıl olur? Nasıl bir ülkede yaşıyoruz? Benim hayatımda çok bir şey değişmezdi.